Merhabalar. Bugün sizlere A B L L S müfredatından D programları yani taklit beceri alanında sözel ipucu ile kaba motor taklit programını anlatacağım. Çocuklara kazandırılan erken dönem taklit becerisi aile ile çocuğun etkileşimini olumlu yönde etkilemektedir. Sembolik olan oyunun başlaması için çok kritik bir beceri sayılan taklit, aynı zamanda çocukların sosyal etkileşimlerini de sürdürmesini sağlamaktadır. Bu beceri için herhangi bir materyale ihtiyacınız yok. Çocuk ile karşılıklı oturarak çocuğun dikkatinin sizde olduğuna emin olduktan sonra beceriyi aynı zamanda sözel olarak söyleyerek motor hareketi gösteriyoruz.
Lena, bana bak. Güzel baktın. Lena, böyle alkışla. Harikasın. Böyle kollarını yukarı kaldır. Wow, süperdi. Peki Lena, böyle göbeğine dokun. Ya süpersin sen. Peki Lena, böyle başına dokun. Oley, süperdi bu. Böyle dizlerine dokun. Harikasın ya. Peki böyle elini salla. Oley, süpersin sen. <laughs>